Evet, bugün pastane poğaçası yapıyoruz. Yumuşacık, fosur fosur kabaran bir poğaça olacak. Bunun için malzemelerimiz: 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını ayıracağız. Diğerlerini içine koyacağız hamurumuzun. Hamurumuzu hazırlayalım. Şöyle bir derin kap içine 2 su bardağı süt döküyoruz. Sütümüz biraz ılındı. Soğuk değil. Sütümüzü döktük. Üzerine 1 su bardağı su. Bu tarif ile çok kabaran bir poğaçanız olacak. Poğaçam kabarmıyor diyenlere özellikle 1 su bardağı sıvı yağ. Şöyle bir adet yaş maya kullanıyoruz. Ben bunu ılık suda ıslattım. Size göstermek için şey yaptım. Markasını kapatalım. Şöyle bir paket yaş maya. Özellikle bunun ile yapın. Burada benim ılık suda ısladığım yaş mayam var. Onu ilave ediyorum. İçine şöyle bir tatlı kaşığı da toz şeker koydum ben bunu ıslatırken. Onu da döktük. Üzerine şöyle 1-2 yemek kaşığı toz şeker döküyoruz. Hamurumuzu hazırlıyoruz. Göz ayarı tuzumuz var. Peynirli olarak hazırlayacağım. İstediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Şimdi yumurtamın bir tanesinin sarısını ayıracağım. Beyazını buraya koyacağım. Bir tanesinin sarısını ayırdım. Bu bir kenarda beklesin. Diğer yumurtamı da içine kırıyorum. Malzemelerimizi karıştırdık. Tek bir unumuz kaldı. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar unumuzu ilave edeceğiz.
Şöyle iyice karıştıralım. İyice bütün malzemeleri birbirine geçti. Şimdi unu koyuyoruz. Unun ölçüsü yok. Şöyle ben büyük bir tabağa koydum. Kulak memesi kıvamı olana kadar unumu boşaltıyorum. Yavaş yavaş. İlk olarak kaşıkla karıştıralım. Ellerimiz pek batmasın. İnanın bu poğaça çok kabarıyor. Kabarmayacak diyenlere inat, çok kabaracaktır. Birebir ölçülerle sizlere tarifini veriyorum. Bu şekilde yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Hamurumuz oldu. Kıvam aldı. Şöyle toplayalım. Lastik gibi bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzun mayalanmasını bekleyeceğiz. İlk olarak hamuru şöyle bir streç filmiyle kapatacağız ki hava almasın.
Sıcak bir yerde kalorifer yanı olur, doğalgaz yanı olur, soba yanı olur koyuyoruz. 1 saat kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, poğaça hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Sizlere püf noktalarıyla her ayrıntısını gösterdim. Bu şekilde hazırlarsanız sizler de şöyle bol bol kabaran poğaça hamurları yapabilirsiniz. Sıcacık yerde beklettim. 1 saat kadar bekledi. Açalım üstünü. Çok güzel mayalandı. Evet, şimdi hazırlamaya geçelim. Şimdi ellerimi şöyle hafif bir yağlayayım. Şunu kenara çekelim. Bu hamurumdan şöyle ufak parçalar halinde koparacağız. Şöyle biraz zeminimize un sepeleyelim ki yapışmasın. Yeterli. Şöyle ufak parçalar halinde koparıyoruz. Çok lezzetli bir poğaça olacak. Şöyle koparıp koparıp pastane poğaçası yapıyoruz. Bu şekilde hamurlarımı koparayım.
Evet, gördüğünüz gibi bir fırın tepsisi poğaçamı hazırladım. Kalanını başka bir tepsiye hazırlayacağım. Şimdi bir yarım saat daha tepsi mayası yapacağız. Bu şekilde yine sıcak bir ortamda bekletiyoruz. Bunlar beklerken ben diğer kalan poğaçaları da hazırlayacağım. Evet, fırın tepsimi doldurdum poğaçalarımı. 2 adet 2 tepsi poğaça çıktı. 2 adet de diğer tepsime koydum ki artanları biraz sıkıştırdım. İki fırın tepsisi çıktı. Şimdi bunları dinlendireceğim. Yarım saat dediğim gibi diğeri dinleniyor. Bu da dinlensin. Daha sonra pişireceğiz. Evet, poğaçamın bir tanesini pişirmeye başlayalım. İlk olan tepsimi. Bir adet yumurtanın sarısını ayırmıştım. İçine bir miktar sıvı yağ karıştırdım. Şimdi bunu poğaçalarımın üzerine süreceğim. Bu şekilde hepsini sürüyorum.
Şöyle üzerlerine çatal ile biraz süs yapıyorum. İsterseniz yapmayabilirsiniz de. Bu size kalmış. Biraz şöyle süs yapalım. Evet, poğaçalarımın üzerlerini çatal ile süsledim. Dediğim gibi isterseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi 200 derece kızdırılmış fırına pişmek üzere veriyorum. Üzeri kızaracak. Daha sonra fırından çıkaracağız. Ne kadar sürede kızaracak derseniz 35 dakika gibi bir zaman içinde kızarmasını bekliyorum. Evet, poğaçamızın bir fırın tepsisini pişirdik. Şimdi sıra geldi diğer tepsiyi pişirmeye. Diğer fırın tepsimi burada benim hazırladım. Şimdi fırına veriyorum. Bunu çıkardım, onu takacağım. Pişince hepsini birlikte servisini yapacağız. Evet, pastane poğaçalarımız fırından çıktı. Bu henüz sıcak. Bunu daha yeni çıkardım. Bu daha önce yaptığım. Biraz soğudu. Bakın yumuşacık. Yumuşacık oldu poğaçalarım. Puf puf kabaran pastane poğaçalarının tarifini sizler için vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için bir tanesini çıkarıyorum. Bakın yumuşacık. İçinde peynir erimiş. Harika oldu. Umarım pastane poğaçası tarifimi beğenmişsinizdir. Püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.